Evet arkadaşlar, ben şimdi size bir şey söylemek isteyeceğim. Ama tabi bazılarınız yani bana ne diyecek, bazılarınız, ay bu ne? Bazılarınız tabii ki de bana ne diyecek biliyorum. Ama bu video yani özel bir video. Çünkü amcam benim bilgisayarımı kaldırdı. Bir dakika arkadaşlar. <coughs> Ama neden kaldırdığını bilmiyorum. Yani neden kaldırdıysa kaldırdı artık. Ama karnım kötü geldi diye. Ama ben şimdi bilgisayarı size nerede olduğunu <coughs> göstereyim. Size sadece bu videoda bir şey soracağım. Bu videoda sadece bir şey soracağım size. Şimdi benim laptopum burada. Laptopum. Bilirsiniz zaten. Benim çoğu kişi benim laptopum var. Çoğu kişiniz bilirsiniz. Ama şimdi size bir şey soracağım. Yani ben bu laptop e, alanı, yani amcamın alanı, ben bu laptopu altı aydır kullanmıyorum. altı yedi aydır. Yani şimdi arkadaşlar ben size bu videoda bir şey soracağım. Bu e, şarj bozuk mu artık neyse ne. Şarja takıyorum, neden çalışmıyor arkadaşlar? Ben bu arada yani açtım, ödev yapıyorum bu arada. Açtım, ondan sonra da yani ben size zaten başta da demiştim bilgisayar sıkıntısı var diye işte öyle falan filan. Yani ben zaten çoğu videomda bilgisayarı konuşuyordum kardeşim. İşte bilmem ne bilgisayarımı kırdı falan filan. Çoğu zaman öyle videolar çekiyorum. Yarın kardeşim ya yarın değil ya bugün diyeyim. Hep yarın diyorum. Yarın diyorum bugün video geliyor. Yarın diyorum bugün video geliyor. İşte bugün şey çekeceğim zaten. Şimdi bu videoyu yükledikten sonra bir şey çekeceğim üstüne. Yani e, aklıma siz getirin. Ne çekecektim ben? Kardeşim bilgisayarımı kırdı çekecektim ve aynı videoyu yükleyeceğim. Gerçekten siz de görürsünüz. Şaka yaptım arkadaşlar. Gerçekten bilgisayarımı kırdı videosunu yani yüklemeyeceğim. Çünkü bilgisayarım yok. Ben bilgisayar kırdı videosunu yüklemek için çok şey lazım. Bilgisayarı ilk önce kırmam lazım. Ama ben bilgisayarı kıramam. Yani, ne, yani ben şimdi ne yapacağım yani? Bilgisayara yumruk atacağım. Zaten ben şey yapsam, oğlum ben niye kendimi itiraf ediyorum ki? Hadi itiraf edeyim. Böyle şey yapsam bilgisayardan işte cam işte cam cam kırılma ekranı. Onu açsam zaten inanmayacaksınız. YouTube'dan yaptın diyeceksiniz. O yüzden ben bir bilgisayar kırıldı videosunu çekemiyorum. Yani ben şimdi niye boş boşuna ben bilgisayarımı kırayım ki? Yani benim sorun yani ha şey şeyim şey ya. Of, konuşmayı unuttum. Yani bu laptopun hatası var arkadaşlar yani herhangi bir yerde. Ben size böyle söyleyeyim baştan. Ödev yapıyorum gördüğünüz gibi.
Hoca, hoca kaçtan kaça kadar demişti ya? Herhalde matematik kitabı e, kaçta yok şimdi biz, bir dakika arkadaşlar unuttum. Ben buradan on yediden yirmi üçe kadar vermiş zaten, yine ödevi kilitledi. Her neyse arkadaşlar, bu arada zaten sabah kilomu tarttım ve gördünüz kaç kilo çıktığımı. elli beş kilo çıktım. Zaten sabah tarttım kendime, kaç kilo çıktığımı gördünüz. Ve ne gördünüz? elli beş kilo çıktığımı gördünüz. Zaten zaten elli beş vardım zaten. Hiç şaşırmadım. elli beş vardım zaten ben. Abo arkadaşlar zaten şu dişim sallanıyor ya. Şu dişim sallanıyor. Size söylemeyi unuttum bak. Bu dişim sallanıyor. Size söylemeyi unuttum. Bu şu dişim sallanıyor arkadaşlar. Size söylemeyi unuttum bak. Şöyle göstereyim. Şu işte tam gördünüz mü bilmiyorum. Ama size soracağım tek soru bu. Bu hatayı biz nasıl çözebiliriz arkadaşlar? Şu an soracağım tek soru bu zaten. Başka bir soru yoktur umarım. Yani. İyi. Arkadaşlar bu arada size manzarayı göstereyim mi? Oğlum bir şey diyeceğim aynen karşısında. Oğlum ben de sanki manzara diyorum, manzara dedim ya şey ya işte. Balkona ikinci kattı. Sanki bana manzara nedir ki? Aa bak ikinci kat. Manzara ne ki sanki bana? Manzara dediğim de bu. Ne ki bu? Aa bak. Yani işte dışarıda abi. Telefonu şu an cama sarkıtıyorum. Şu an telefon Allah'a emanet. İnşallah düşmez. Telefon Allah'a emanet şu an. Karşı böyle arkadaşlar. Karşı dolaplar falan var. Her neyse işte arkadaşlar böyle karşı. Ben bilerekten yakın çekimden gösterdim. Yani ne yapayım şimdi? Telef yani iOS telefonu yani şöyle mi? Şöyle mi yapayım telefonu? Ne yapayım yani? Ya hadi, hadi orada yani. Hadi orada de, dengem bozulsa. Hadi de yere düşsem. Hadi telefon düşse. Yani hadi bir şey olsa telefona. Orada boku yerdik zaten bilirsiniz. Evet arkadaşlar benim zaten şu an size soracağım soru buydu. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Yani sizin niye güle güle diyorum? Video kısa oldu çünkü size soracağım soru buydu zaten. Benim başka bir sorum yoktu zaten. Soracağım soru da buydu. Başka bir sorum yok. Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.